Mesleğime çok çocuk yaşlarda başladım. Sebebi malum okula gitmedim. Bazı şartlardan dolayı 12 yaşındaydım. 12 yaşında başladım kuaföre. İlk okumadığım için ilk gelen isimlerden bir kadın terzisi vardı. Bir de o zaman kuaför de denmiyordu. Biliyorsunuz kadın berberi vardı. İkisini de denedim. Ben ilk önce kadın terzisine girdim. Fakat orada bir 3 ayım geçti. Hiçbir zaman ısınamadım. Isınamadığımın sebebi oradaki çalışanların hiçbir inceliği olmadığını çocukluk yaşımda hissettim. O ustadan hiçbir şey alamayacağımı öğrendim. Onun için de çok böyle kuaför salonlarının önlerinde gezip Bahçelievler'de Kervansaray diye bir kuaför salonu vardı. Oradan çıkan hanımların saçları beni çok cezbetti. Neden? Benim gözüme hitap eden hep saçlar çıkıyordu. O saçların nasıl yapıldığını, nasıl boyandığını, nasıl kesildiğini gerçekten merak ediyordum. Ve çaldım kapıyı. Ben böyle böyle bu işi öğrenmek istiyorum. Köyden de yeni geldim. İş arıyorum dedim. Ve öylece kadın kuaförüne girdim. Girdim, 14 yıl aynı salonda çalıştım. Kabiliyetim ustam tarafından keşfedildi. Onun için bana her zaman ön planda yerler verildi. Saç yıkamaktan tutun, o zamanlar saçı rulolarla sarıp sonra da bilen tarıyordu. Ben buna çok çabuk bir şekilde eriştim. Ben 5 senenin içerisinde adam akıllı kendimi yetiştirmiş buldum. Sonra da zaten benim ustam elimi beğendiği için hep gelen gözde olan hanımları benim koltuğuma verirdi ki memnun çıksın. Çünkü ben çok meraklıydım. Bu benim dönemim, o 5 yılın içerisinde salonun ünlü müşterileri de vardı. Eski tiyatrocular vardı, efendim opera sanatçıları vardı, ses sanatçıları vardı. Bunun yanında profesör hanımları vardı, profesörler vardı. Çok çalışan 8-10 kişinin şu andaki büyük salonların çalışma stiline benzeyen bir çalışma stili vardı. Bu bir villaydı. O villanın altı da kuaför salonuydu. Verimli bir salondu. Ve burada bu ünlü sanatçılarla ben haşır neşir oldum. Bunları sayacak olursam Hamiyet Yüceses var bunun içinde, Sevim Çağlayan var, Sevim Tuna var. Daha sonralardan Emel Sayın bir gün gene böyle bir çalışmalar yaptık. Genç ve güzel bir bayan girdi. O zaman tabii ben de gençtim. Dediler ki bu hanım ikinci gelişi buraya, bununla siz meşgul olun dediler. Çünkü bu radyoda ama sanıyoruz sahneye de çıkacakmış. Deyince ben biraz daha ilgilenmeye başladım. Çünkü sahne benim hep merakımda olan bir şey vardı. Sahne saçı taramak. Çünkü televizyondaki ünlülerin saçlarına imreniyordum. Yabancı olsun, yerli olsun. O yaşlarda ve Emel Sayın'dan ben bunu elime çok yakıştırdım. O gün bugün zaten Emel Sayın'ın saçını ben tarıyorum ve çeşitli saçlar, çeşitli modeller, çeşitli defileler, sahne tasarımları dediğimiz, eskiden tasarım diye bir laf yoktu biliyorsunuz. Hep yeni bir model, yeni bir akım, yeni bir saç şekli denirdi. Şimdi artık kuaförlerde tasarım geçiyor. Ben de onu kullanmaya başladım. Ben kullanmaya başlamasam bile başkaları bana bu ismi yakıştırıyorlar. Hep öyle söylüyorlar. Ben de artık bunu söylemeye başladım. Onun için Sevim Tuna'dan bahsedeyim. Sevim Tuna mesela sahne sanatçısıydı ama onun bir beyaz atla, fileli çorapla sahneye çıktığı dönemler vardı ki o insanların içini böyle hoplatırdı. Sadece şarkı söylemekle kalmıyordu. O üstünde aslan gibi o dalgalı saçlarıyla atın üstünde çıkıyordu sahneye. Bunun arkasından gençler her ne kadar denediyse de bunu başaramadılar. O lezzeti veremediler. O dönemde büyük heyecan yaratmıştı. Sevim Tuna'yla bunların ikisinin şeyi sahne şekilleri, düşünceleri, seksi görünüşleri birbirlerine çok tamamlıyorlardı. Artık Sevim Tuna mı onu taklit ediyordu, o mu onu taklit ediyordu, onu ben bilemiyordum ama sanıyordum Sevim Çağlayan'ı Sevim Tuna taklit ediyordu. Ve ondan sonra da kendi ismime bir salon açtım Ankara'da. Sonra da işte o gün bugün çok çeşitli protokol müşterilerim oldu, sanatçı müşterilerim oldu, genç manken müşterilerim oldu ve çalışan hanımlar yoğunlukta müşterim oldu. Bunlarla mesleğimi çok çok çabuk geliştirdim. Saç stili de, saç giyim tarzıyla da, duruşuyla da mutlaka zaten sahne sanatçısıyla bir Ev hanımını, çalışan hanımı veya bir ne bileyim kimseyi mukayese etmemek lazım. Sahnede o farklılığı yaratıyorlar. Zaten farklılar. Yarattıkları için de sahneye yakışıyorlar. Giyimleri, kuşamları da salonun içinde değişiktir. Hani berbere gidiyorum, efendim kuaföre gidiyorum, böyle giysek de olur, giymesek de olmaz diye gelmiyorlar. Mutlaka gene kendi sanatçı kişiliğini gösterebilecek tarzda geliyorlar. Ne bileyim o zamanlar mesela bir Sevim Deren vardı, radyo sanatçısı. Bu kıpkırmızı saçı o zaman kullanıyordu. Giydiği pabuçların birisi birisini hiçbir zaman tutmuyordu. Birisi sarıysa birisi kırmızıydı. Salona geldiği zaman bütün gözler ona çevrilirdi. Gösterişli makyajını da yapıyordu. Onun için de benim de hoşuma gidiyordu o çeşitlilik salonun içerisinde. Bunu takiben bütün sanatçıların saç renginden tutun, o frapanlığı ancak sanatçılar yaşatabiliyorlar. Şimdi evet sokakta görüyoruz o çıt çıtlar. Artık bu sezonlarda böyle değil, eskisi gibi değil. Ama eskiden sanatçıyla diğer hanımlar çok farklıydı. Şimdi ayırt edilmeyecek derecede birbirine yaklaştılar. Sanatçılar natürelleşti, normal insanlar biraz daha frapanlaştı. Bunlar her zaman bir model olurlardı. Mankenler de sonradan model oldular. Mankenler bile sahne saçını taklit ediyorlardı. Bunu ben mankenlerle de çok çalıştım. Bu doğru. Sahnede nedense sahne sanatçısı her zaman herkesi etkilemişti bir devre. Şimdi mankenler biraz daha ön planda saçlarıyla. Ama uzun yıllar sahne sanatçısı her zaman herkesi etkilemiştir. Bunu tabii ki o taradığınız saça bağlı. Benim mesela kendi çalıştığım sanatçıların gene bir en seksisinden en hanımefendi görünüşünde sanatçı tarzım vardı. Onun için ben her yaptığım saçı biraz ticari düşünerek de yaptım. Nasıl yaptım? Beğenilip benim salonuma dönebilsin normal insanlar diye. Hepsini frapan yapsaydım, hepsini sahne şovu düzeninde yapsaydım, bana hep bütün sahne sanatçıları gelmezdi. Gelse bile hepsinin bir arada onların yaşaması mümkün değil. Her kadın kendini çok güzel istiyor, farklı istiyor. Onun için de ben onu çok iyi ayarladım. Hep bana dönebilecek renklerde daha çok yönlendirdim.
Daha çok da salon kadın tipi topuzlar hep taradım ki bana dönüş olsun diye ve bunda çok muvaffak oldum. Mesela Emel Sayın'ın topuzu o gün bugün bütün bayanların olsun, kuaför salonlarında olsun, bütün arkadaşlarım da bilir ki Emel Sayın topuzu istenir. Çünkü Emel Sayın'ın topuzunu her bayan, her tuvalet giyen bayan taşıyabilecek derecede yumuşak, her yerde kullanılabilecek, biraz abiyesi var ama gece kullanılabilecek saçlar taşıdı. O da bana çok yararlı oldu. Ben burada da kendisine teşekkür ederim. Adeta benim modelim oldu diyebilirim. Çok şekil değiştiren sanatçılar artık ben onlar sanatçı diye ben düşünmüyorum. Gerçek sanatçılar, gerçek imajını zaten kullanan sanatçılar, isim olarak da birer imaj oldukları için çok fazla saçlarıyla efendim bir gün öyle bir gün böyle o yeni tip arayan, kendini çok beğendirmek isteyen, hakikaten imajıyla bir yere oturmak isteyenlerin arayış içinde oldukları bir şey. Halbuki dünya starlarına bakarsanız hiçbirinin, bugün bakın bütün dünya starlarına, Brigitte Bardot çalışmıyor ama hala yaşlılığında bile saç tavrı aynı. Hiç değişmedi. Gene yanaklarına düşüyor, gene yarım kakülü var. Uzun kakül o zaman da öyleydi ama şimdi beyaz. Sophia Loren gene öyle. Dikkat ederseniz bütün starlar böyle. Bizde de böyle. Şimdi çok değişiyor gibi görünür. Mesela Emel Sayın çok fazla değiştirmez rengini. Çünkü Emel Sayın zaten kendi ismiyle bir imaj. Ne diye bir başka kadının karakterini arasın? Ajda Pekkan ne diye sarı saçını bozup zaman zaman bunlar kliplerde orada burada renk olsun, bir resim olsun diye yapılan şeyler. Aslında herkesin kişiliği, oturan sanatçının kişiliği yerinde olduğu zaman imajı da vermiştir, tipini de bulmuştur. Çok fazla değiştirilemez. Ben de değiştirmesinden yana değilim. Modanın içinde olup modayı takip etmek güzel bir şey. Moda insanı genç ve dinamik tutuyor. Sanatçıda da bu böyle, bizler için de böyle. Ama her dakika bir saç rengi değişirse o sanatçının kişiliğinin hangi yönde olduğunu çözemiyorsunuz. Halbuki sanatçı toplumuyla bütünleşmiştir. Onun kişiliğini, karakterini görmek istiyorsunuz. Ben çok değişmesinden yana değilim. Zaten starlar da değişmiyor.